Ya hanımefendi, küçücük menü 250 lira olur mu?
Hiç merak etmeyin beyefendi. Sadece 19.90'a menünüzü büyütebiliyorsunuz.
O zaman şöyle yapalım. Şöyle buyurun.
Burada sadece 20 lira var.
Menü kalsın. Ben sadece büyüttüğüm kısmını istiyorum.
Allah'ım sabır lütfen.
Ya hanımefendi, ben sabır istemiyorum. Karnım aç, hamburger istiyorum. Menü istemiyorum. Büyüttüğüm kısmını istiyorum. Türkçe anlatıyorum ya.
Anlıyorum beyefendi ama 20 lirayla ben size hiçbir şey veremem.
Hanımefendi, bence beni
Tamam, tamam, sakin olun. Tamam, sakin olun. Ben ilgileneyim. Ben yardımcı olayım size. Buyurun beyefendi.
Müdür bey, benim sadece 20 liram var.
Ben de yardımcı olamazmışım. Allah yardımcınız olsun.
Sizi şikayet edeceğim. Göreceksiniz. Hepinizi şikayet edeceğim.
Tamam, şikayet dilekçemiz burada. Buyurun beyefendi, doldurabilirsiniz.
Öyle mi? Öyle mi?
Lütfen. Burcu ne oluyor? Ne oluyor Burcu? Ha? Bana bak. Bugün burger şirketinin sahibi teftişe çıkacakmış. Şirket küçülmeye gidiyormuş. Senden ricam kapatılan şube biz olmayalım. Anladın mı beni? Bugün senden %100 müşteri memnuniyeti istiyorum. Anladın mı beni?
Tamam müdürüm, merak etmeyin lütfen.
Şikayet dilekçesini bitirdim. Kağıdını
Hayatta kalmak Yalan söylüyor.
Müdür.
Öldü.
Evet, selamünaleyküm. Bugün sizlerle
Yaşamak için yine aynılarını
bir dakika chat, kulaklığı çıkarmam gerekiyor.
Bir yardımcı olun hadi. Sağ ol canım.
Oyunun verdiği beleş skin olan gün tutulması. Ekstra bir skin daha aldım. Gece pazarından güzel bir şey aldım valla. <clears throat> Chat. Gördüğünüz gibi hiçbir animasyon yok. Sadece şey, yıldızlar hareket ediyor.
Hızlı hızlı.
Ah, geldiler oradalar.
Spike B'de düştü. Biri düştü.
Hoba.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Güzelmiş lan bu skindi. Ve kendime ulu pençe aldım böyle gördüğünüz gibi. Neyse, bunu öbür turlar gösteririz.
Ben kaçar.
Lan dur, ben tekrardan arkalayacağım. Her zaman APP plaka bit boy falan ALK KK.
Hadi hadi hadi.
Ses efekti yok lan. Oha.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Her zaman APP plaka bit boy.
A gidiyorlar.
Hadi hadi hadi. Şok ver. Pert oldun. Hadi hadi hadi.
Abi ya CM atamadım.
Gözlerini kapatalım.
Bana verebilirsin. Al bu işte. Burada açım yazıyor.
Şikayetim bu, açım zaten.
Tamam. Ben bu konuyla ilgili hemen ilgileniyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yardımcı olacağım size.
Ya burası nasıl müessese ya? Her şey para mı kardeşim?
Bir düşman kaldı.
Bakın beni çok sinirlendirdiniz.
Spike A'da düştü.
Ben çok sinirlenince çok acıkıyorum. Çok acıkınca da çok sinirleniyorum.
Son 30 saniye.
Bu bir kısır döngü ve bu döngüye beni siz soktunuz hanımefendi.
Beyefendi siz kaç senedir bu kısır döngü içindesiniz?
Ya bak şimdi kısır dedim de canım çekti, kısır var mı?
Kısır yok beyefendi. Burger satıyoruz biz. Burada kısır yok.
Nasıl kısır yok ya? Koskoca müessesede nasıl kısır olmaz ya? Evde yap getir kısır yarım saatlik bir şey. Güne giderken nasıl yapıyorsun da burada yok kısır?
Beyefendi bak.
Benim canım.
Bunlar daha gücünün ilk kıvılcımları. Bir yardımcı olun hadi.
Aslı
Hızlı hızlı.
Çok güzel skin aldım ya. Fullledim direkt.
Ne lazım?
Sesi de çok güzel.
Vandal mı Phantom mı?
Abinin sesi ne kadar iyi lan. Ben de verebilirim abi. Onu pençe isteyen.
Hadi hadi hadi.
Ben buradayım, tamam.
Ben kaçar.
Gariban gariban. Oba bir dakika.
Zıplayalım.
Anladım senin türünden.
Ben kaçar.
Ne görecekler ki?
Yok burada.
Hadi hadi hadi.
Her zaman APP plaka bitboy.
Spike yerleştirildi.
Hızlı hızlı.
Birisi B'de.
Kestirmeden.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan adam nasıl 0-7?
Bir düşman kaldı.
Kıymaya uğradık değil mi?
Bu yarının son turu.
Bir yardımcı
Yardımcı olun.
Aa tam gaz girmişti.
olun hadi.
Kalmaz elimde.
Hızlı hızlı.
Ben şimdi A kalacağım.
Ben kaçar.
Her zaman APP plaka bitboy. Evet öncelikle Allah yardımcınız olsun. ÖSYM olmuşsunuz bugün bazıları.
Hadi hadi hadi.
Her zaman APP plaka bitboy falan ALK KLK.
Hadi bakalım.
Oo ya ama B'ye kadar gitmez ki bu ya.
Spike B'de düştü.
Pil bitiyor.
Bir düşman kaldı.
Abi adamlar var. Abi benim skininmiş.
Ben kaçar. Hızlı hızlı.
O yıldız belası varsa bizde okunmuş.
Taraf değiştiriliyor. Bir yardımcı olun hadi. Yeni bir savaş. Bir yardımcı olun hadi.
Abi bana da şerif alır mısınız ya?
Bir yardımcı olun hadi. Sağ ol canım.
Ben aldım abi. Çok teşekkür abi. O yıldız belası şerif.
Yoru o kalkan sat bana şerif at.
Abi şey yok mu ortada? Bu ses efekti de var. Okidoki.
Teçhizat lazım.
Benim için bu kadar olsun yeter. APP plaka, bit boy falan ALK KLK. Abi ben yayın açıyorum ya genellikle ya.
Hadi hadi hadi.
Video gelecek bu arada 10 gün sonra.
Spike B'de düştü.
Demirden İmmo'ya diye bir video gelecek yakın zamanda.
Spike'ımız düştü. Ben kaçar. Git başımdan.
Arkadan ses olur mu?
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
APP plaka bit boy. Aa, bu konuşan skin değil mi lan?
Son sayı. Öteki tarafta moraller kesin yerlerdedir şimdi ha.
At şerif at.
Hayır, Spectre alacağım. Ha, RG'sin bu.
Hızlı hızlı.
PP plaka bit.
Yok Spectre yok.
Adamlar skin dileniyoruz.
Şah damarlarına dalalım.
Ben kaçar.
Her zaman bit bir APP plaka.
Kestirmeden. Az kaldı.
Arka.
İşi bitti. Hızlı hızlı. Dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görmedim.
En.
Ulu pençe isteyen var mı? Ulu pençe.
Bir yardımcı olun hadi. Sağ ol canım.
Dolduruyorum.
Aa, asil var onlarda. Mavi asil ne alaka? Mavi asil hiç hoşuma gitmiyor ya.
Sovayı bana bırakın.
Niye? Sabahleyin ne işin var?
Ben kaçar.
Her zaman APP plaka, bitboy falan ALK KLK.
Şahin uçtu.
Bu da bir at.
Kör oldu.
Ana.
Ben kaçar. İyi deneme.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi. Spike yerinde. Hadi hadi hadi.
Beni sıfır kişi izliyor lan, ayıp ayıp.
Hızlı hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ultim hazır.
Saldıranlar kazandı.
Cici ellerinize sağlık.
Bitmesi iyi oldu. Onlar adına.
Odin almış ama yine de aldık, sıkıntı yok. Abi ben tam gaz gireceğim ya. Acaba şunu alsam mı diyorum da hiç güzel değil. Bir dakika.
Valorant'ın en kötü 5 bıçak skin'i. 5. sırada demir diken topuz var.
Abi.
Genele göre biraz daha ucuz bir bıçak olsa da gerçekten çok kaba bir tasarıma sahip. 4. sırada başkalaşım bıçağı var. <laughs> Yani söyleyecek çok da bir şey yok. Gerçekten çok kötü bir bıçak. Balta kılıç tarzı yerine hançer tarzında tutsa çok daha iyi olabilirmiş. 3. sırada vurgun var. Yani bunda da böyle farklı bir tasarım yapmak istediler herhalde ama balta tarzına gerçekten hiç gitmemiş. Gerçekten de kötü duruyor. İkinci sırada kış harikası baston şeker var. Yani troll bir bıçak, kırılması da ekstra bir olay ama dediğim gibi yani bu zamanda getirseler bunu gerçekten çok tepki olurdu herhalde. Ve birinci sırada efsanelerin efsanesi flash bıçak var. Gerçekten
Oğlum benim bıçak şeye girmiş lan. Her zaman APP plako bit by falan ALK KLK.
Kısır çekti. Kısır istiyorum ya.
İstemiyorsunuz, istemiyorsunuz.
Karşılaşma bulundu.
Kızım ne oluyor? Bu ne rezalet ya? Ne rezalet bu? Müşteriye yok denmez. Müşteriye kalmadı denir. Hemen getiriyoruz, hemen tedarik ediyoruz denir. Lütfen ya bunları öğrenelim.
Beyefendi, müşteri bizim müşterimiz.
Ardramana Pepe Plaka, Beat Boy falan hale kankilaka. Cypher alacağım. Ya da Phoenix mi alsam? Ya da Yorum mu alsam? Cypher alayım işte ya.
Size ne oluyor?
Sadece sizin müşteriniz değil. Sizin, bizim, hepimizin.
Taşkın Akdemir, Burger Restoran Zincirleri Ortak. Hoş geldiniz.
İlla söyletiyorsunuz adama ya. İlla buranın hissedarı olduğumu söyletiyorsunuz adama ya. Hadi bakalım. Şimdi beyefendiye ne istiyorsa ver, hiçbir para da alma.
Sağ ol Taşkın abi.
Ne demek canım benim? Kiminin parası, kiminin duası.
Allah razı olsun abi. O zaman hanımefendi ben Jumbo Mega XX Large bir menü istiyorum. Soğan halkası istiyorum. Tavuk parçacıkları istiyorum. En büyük boy patates istiyorum. Bir de sarımsaklı sos istiyorum.
Oğlum kiminin duası dedik, senin hatim indirmen gerekiyor. Bu ne lan?
<laughs>
Ayso'yu bana bırakın. Onu ben hallederim.
Lan dur, kart yok he.
Sarımsaklı sos iptal olsun abi o zaman.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Spike bizde mi? Hayır değil. Her türlü bunu. Keşke Neon, ha, Neon almışlar.
Böyle iyi oldu. Bu buraya.
Bir de şuraya şöyle attım.
Bak buraya çok yakıştı.
Dolduruyorum.
Okidoki. B kuruldu. A'ya gideceğim ben, A'da pusacağım. Her zaman APP plaka. Mid mi hepsi? Mid mi hepsi? Mid mi? Mid deme bilmiyorum ama. A geliyorlar.
A'da düşman görüldü.
Almaca yok.
A kuruyorlar. Siz neredesiniz?
Spike yerleştirildi.
Kanka benim eğim yanıyor. Eğim yanıyor.
O da bizden olsun ya. Canın sağ olsun senin.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Canın sağ olsun.
Hemen getiriyorum siparişini.
Haydi kızım hemen şuralarda bir toplayın. Buranın da tozunu alın kızım. Bu nedir ya? Lütfen.
Özgenç müdürüm lütfen.
Hadi hadi hadi.
Canım benim. Ama bütün şubelerle ben uğraşamam.
Ben kaçar.
Birazcık hareket.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lütfen ya. Nereden ortak olduk arkadaş bu şubeye de ya?
Az kaldı.
Bura güzel, kasaya da yakın. Şunu.
Abi sana buraya bir döner koltuk lazım ha.
Bir döner koltuk lazım değil mi? Çocuklar buraya güzel bir döner koltuk ayarlayalım.
Sanki ha? Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Hayvan kendisine getiremez. Hayvandır bu. Nedir bu? Oğlum biz şimdi ne girdik? Biz ne girdik? Tam gaz, tam gazda mıyız? Neydi unuttum. Tam gaz oynuyoruz galiba.
Şu şuraya. Ha, böyle iyi oldu. Bu buraya.
Dereceli. Aynen. Oğlum bunu da yemem yani. Bada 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 bada. Ne onun sesi? Shift shift. Abi tarayacağız onları bu arada.
Deri olsun. Unutturmayın bana.
Sen buraya yeni mi ortak oldun abi?
Evet canım ya.
Spike A'da düştü.
Buraya ortak olduk. Ya şimdi buranın hisseleri halka arz olunca hisse almak da bize farz oldu.
Bir düşman kaldı.
<laughs> O yüzden hemen bir hisse aldım buradan.
Sen şimdi buradan yeni hisse aldın.
Kardeşim buradan değil canımın içi. İnşaattan aldım,
Başka yolu yok.
Yarramana pepe plaka bit boy falan. Oğlum bana niye Spectre? Oh, yağmacı Spectre geldi oğlum, ben bununla oynarım aga. Ben bununla oynarım aga. Aga. Peki 4700 oluyor. Vandal alacağım aga. Tekrardan kuruluyoruz.
Onları bulacağım. Bak buraya çok yakıştı. Ha, böyle iyi oldu.
Silah var.
Hiç kimse gelmiyor, oradan geliyor.
Tuzağımı buldular. Kafes tetiklendi.
Ya oğlum ben niye hep böyle yapıyorum ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen kardeşim orada.
GSM firmasından aldım, kozmetikte her yeri kapattım ben.
Abi bana da göstersene ya.
Vallahi anlar mısın bilmiyorum ama.
Burcu, patron bu mu ya? Emin misin?
Eminim müdürüm, bakın kart bile yapmışlar.
Lan paranın kimde olduğu belli olmuyormuş diyorlardı da bu kadar da olmaz ya.
Taraf değiştirmeden önce son. Kötü oldu. Harca. Kalmaz elinde.
Dolduruyorum.
Her zaman Pepe plaka bit boy falan halen aklımda. Kafamda oynuyor iki kardeş. Kafamda oynuyor 27 kardeş. Her zaman APP plaka.
Şu şuraya.
Oha.
Kafes tetiklendi.
Hay lan. Oğlum ben nereye atmışım?
Bana ceset lazım.
Hop. Benim onu. Tek tek.
Kameram yok. Beklemem lazım. Tuzağımı buldular. Bana ceset, bana ceset lazım.
Oğlum ne yaptınız ha?
Bir düşman kaldı.
Bana bakalım herkes neredeymiş.
Son 30 saniye.
<laughs> Ya.
Kalan son oyuncu.
Ya niye AFK bu ya?
Şu adamın tipe bak ya. Bak oturuşa bak, dayım gibi oturuyor ya. Şu tipe bak, dur neyse tamam ilgileneyim.
Son 10 saniye.
Merhaba, hoş geldiniz. Biraz önce yaşanılan durum için özür diliyorum sizden.
Spike yerleştirildi.
Kusura bakmayın lütfen. Ben şube müdürü Özgenç Ulubatlı.
Anladım Özgenç'ciğim. Hiç sıkıntı değil bunlar. Hiç problem değil.
Siparişim vardı abi, gelmedi ya.
Siparişiniz geldi.
Ama ben en büyük boy söyledim ya. Bu küçük boy.
Beyefendi bu menüdeki en büyük burger. Mega XX Large Jumbo Burger bu.
Ya nasıl bu mega XX large jumbo burger? Abi Allah'ını seversen Taşkın abi sen bak Allah'ını seversen. Sen bununla doyar mısın abi? Şuna bak küçücük et abi ya.
Küçücük mü? Oğlum bu etin büyüğü yaşıyor lan. Bunun büyüğü hala yaşıyor oğlum. Merada otlanıyor lan bunun büyüğü.
Ben de büyüğüm abi.
Tek tabanca.
Haklısın koçum benim. Sen ye, doymazsan bir daha yaparız.
Abi biraz büyütelim.
Hadi canım benim. Oğlum hiç sıkıntı değil. Afiyet bal şeker olsun. Hadi.
Eğime bak.
Taraf değiştiriliyor.
Her zaman pepe plaka beat boy falan senin kafamda oynuyor 24 kaleka. Aa, ben ne sallıyorum aramda git koy falan ağlıyor haramda.
Spike burada.
Bak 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 ne yapacağım. Dur.
Önden gidiyorum.
Ha, zaman pepe plaka beat boy falan hareket etti kalaka. Bim baba bim baba bim baba be. Orası orası tam.
Bak buraya çok yakıştı.
Abi niye bunu animasyon?
Kafes tetiklendi.
Şu acıdı. Aa!
Spike B'de düştü.
Tuzak niye beni aktifleştirdi?
Kızım sen de müşteriyle biraz ilgilen. Belli ki bu adam müdavim sürekli geliyor buraya. O yüzden biraz ilgilen. Bunun için bir de büyük baş hazırda tutalım, tamam mı?
Tabii tabii, hazırlarız efendim ondan.
Hazırlarsın. Tamam canım, Burcucuğum benim.
Bir düşman kaldı.
Ha koçum benim ha. Ne güzel yiyor bak, kafası kadar bak aslanım benim. Burgerin bir saçı eksik, Allah kahretmesin. Bir
Bir gün bir sahabe yolda gidiyormuş. Karınca görmüş. Diye saldırmış. Sonra karınca demiş, ne yapıyorsun ha? Ha. Bak bu klasik görüyorsunuz. Klasik. Bak. Peki bu niye klasik değil dayı? Dayı niye bu klasik değil? Bu klasik dayı dayı. Dayı şimdi ben sana ne diyeyim dayı?
Kafes tetiklendi.
Bak iyi izle ne yapacağım. APP plaka.
Kafes tetiklendi.
Oğlum beni niye?
Spike ortada düştü.
Acıdı mı?
Acıdı mı?
Spike'ı aldım.
Ya sağdakini görmedim.
Ayakta kalan son oyuncu.
yemek yeğenine benzer mi ya? Mükemmel. Özgeciğim gel benimle.
Bir düşman kaldı.
Onu.
Özge, tabii
İşte bunlarla
Nereden bahsediyor canım benim?
patron ne isterse onu söyleyebilir.
Özge değil mi adı? Özge Rubatlı.
Tamam efendim, siz ne derseniz.
Her zaman APP plaka beat boy alamda gilanda bamba. Oğlum pençe isteyen yanıma gelsin.
Hadi hadi hadi.
Para var bizde her zaman APP plaka beat boy. Bunun sesi çok iyi.
Teçhizat lazım.
<laughs> Adamı sikir edeceğim.
Kafes tetiklendi.
<laughs> Lan etkisine sen de ya.
Bay bay.
Beklemem lazım.
Reyna gel kur.
Tuzağımı buldular.
Lan kim buldu oğlum? Nerede buldu?
Bir düşman kaldı.
Hayır benim o, benim o.
Tertemiz.
Benim o, bana ne?
Göremeden gittiler.
Aman.
Son sayı.
Son sayı Bona'yı ayılarda kafa. Şerif skin var mı? Reyna, Şerif skin var mı?
Hayır.
Adam cevabını şılaks diye yapıştırdı yüzüme dedi. Ana buna dayı. Deliler gibi sevmeyi sevdim. Deliler gibi sevdim o beni sevmedi. Kanka adam iş... Aa.
Spike B'de düştü.
Bu kasadaki kız arkadaşımız bana biraz şey geldi ama saf geldi. Emin miyiz bununla çalışmaktan?
Efendim haklısınız ama ya kızın iki yabancı dili var. Bir de bir yüksek lisans diploması var. Ya biz de öyle iş bulamaz diye aldık, yardımcı olmaya çalışıyoruz yani.
İyi yapmışsınız ama canım benim. Yani İngilizcesi var diyorsun.
Bir düşman kaldı.
Özgeciğim, hamburgerin İngilizcesi nedir?
Hamburger,
Türkçesi nedir?
hamburger.
Bizim İngilizceyle bir işimiz yok.
Saldıranlar kazandı.
Bak buraya menüye yazacağız hepsini.
Gitti.
En gerizekalının bile anlayacağı şekilde yazacağız.
20-30 dakika önce.
Adam buraya gelecek diyecek ki.